Şu anda dersimde canlı olarak katılabilecek öğrenciler var. Ama daha sonra katılabilecek öğrenciler var örneğin. Belki diğer derslerin saatleriyle de çakışabilir. Normalde dersimizin saatinde yapmaya çalışıyoruz içeriklerimizi. Ama dersimizi kaydedip daha sonra öğrencilerin izlemesi için sağ alt tarafta bulunan üç nokta işaretine tıklıyorum. Burada toplantıyı kaydet seçeneği var. Ona tıklıyorum. Direkt olarak izin isteyin diyor. Bu toplantıyı kaydetmek için harici davetler ve geç katılanlara da tüm katılımcıların iznini almanız gerekiyor. Kabul ediyorum bunu. Şu an kaydedilmeye başlıyor. Kaydedilip kaydetmediğini sol üst tarafta bulunan kaydediliyor simgesinden anlayacağım. Şu anda kaydetmeye başlayınca kırmızı olarak başladı. Direkt olarak şu an ben yaptığım içeriği kaydediyorum ve öğrencilerin daha sonra kaydımızı seyretme imkanına sahip olmasını sağlayacağız. Bunu nasıl sağlıyoruz? Dilediğimiz zaman kaydı durdur diyebiliyoruz örneğin burada. Kaydı durdur dediğimizde burada kaydımızı durduruyor. Şu anda içeriğimizi kaydettik.